İsmişah, Allah Allah. Hı, hı. Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz. Başım yolunuzda, canım uğrunuzda. Malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam Tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak mürdüm Gerçekler demine bir gayretine Ya Ali Hü Ey Muaviye ümmeti Ey düşmanı Muhammed'i Siz küfrani, biz şükrani Siz bir taraf, biz bir taraf Kök kirsün, kızıl çıksın Kök kirsün, kızıl çıksın Kendi kılıcımla doğranayım gibi kertileyim, toprak gibi savrulayım. Kendi kılıcımla doğranayım, yer gibi kertileyim, toprak gibi savrulayım.